Yedi Krallığın Şövalyesi Bölüm 7. Dunk, müsabakaların bugün için son bulduğu konusunda haklı çıkmıştı. Karmaşa dininceye kadar güneş batmış ve Lord Ashford dur emrini vermişti. Akşamın gölgeleri çayır boyunca süzülürken, tüccarların tezgahları sırasınca 100 meşale yakıldı. Dunk kendisine bir boynuz, çocuğu neşelendirmek için de ona yarım boynuz bira satın aldı. Bir süre dolaştılar. Borular ve davulların sebep olduğu coşku dolu melodilere kulak verip, 10.000 gemili savaşçı Kraliçe Nymeria'yı anlatan bir kukla gösterisi izlediler. Kuklacıların sadece iki gemisi vardı ama heyecan verici deniz savaşını birebir sahnelediler. Dunk Tansel'e kalkanını boyamayı bitirip bitirmediğini sormak istedi ama meşgul olduğunu görebiliyordu. Gece bitene kadar bekleyeceğim dedi kendine. Hem belki o zamana susamış da olur. Sir Duncan diye seslendi arkasından biri. Ardından yine Sir Duncan! Aniden Dunk seslenilen kişinin kendisi olduğunu hatırladı. Raymun Fossoway gülümseyerek, "Sizi bugün insanlar arasında gördüm. Bir çocuk da omuzunuzdaydı" dedi. İkinizi gözden kaçırmak zordu. Çocuk benim yaverim, Yumurta. Bu Raymun Fossoway. Dunk çocuğu ileri doğru çekmek zorunda kaldı. Ve o zaman bile Yumurta başını eğip mırıldanarak selam verirken Raymun'un çizmelerine baktı. Memnun oldum delikanlı dedi Raymond rahatlıkla. Sir Duncan, neden locadan izlemiyorsunuz? Tüm şövalyeleri kapısı açık locanın. Dunk halk ve hizmetkarlar arasında rahattı. Lordlar, leydiler ve topraklı şövalyeler arasında bir yer edinme fikri onu rahatsız etti. Bu son müsabakayı daha yakından izlemek istedim. Raymond yüzünü buruşturdu. Ben de öyle. Lord Ashford, Sir Humphrey'i galip ilan etti ve ona Prens Aeron'un süvari atını verdi. Ancak buna rağmen yarışmaya devam edemeyecek. Bacağı iki yerden kırıldı. Prens Baelor ilgilensin diye ona kendi üstadını gönderdi. Sir Humphrey'in yerine başka bir şampiyon seçilecek mi? Lord Ashford, Lord Caron'a ya da Handlake'e karşı böylesine muazzam bir mücadele veren diğer Sir Humphrey'e bir yer vermeyi düşündü. Ancak Prens Baelor, Sir Humphrey'in kalkanını ve çadırını kaldırmalarının bu şartlar altında yakışık kalmayacağını söyledi. 5 yerine 4 şampiyonla devam edecekler sanırım. 4 şampiyon diye düşündü Dunk. Leo Tyrell, Lyonel Baratheon, Tybolt Lannister ve Prens Valarr. İlk üçüne karşı ne kadar az şansı olacağını bilecek kadar izlemişti bugün. Geriye sadece... Bir gezgin şövalye bir prense meydan okuyamaz. Valarr demir taht verasetinde ikinci sırada. Baelor Mızrak Kralı'nın oğlu, kanı da Fatih Aegon genç ejderha ve ejderha şövalye Prens Aemon'un kanından, ben ise ihtiyarın bir çukurunda bir aşevinin arkasında bulduğu çocuğun tekiyim.
Bunun üzerine kafa yormak bile başına ağrılar soktu. "Kuzeniniz kime meydan okumak istiyor?" diye sordu Ryman'a. "Sir Tybold'a. Her şey denk. İyi bir eşleşme olur. Yine de kuzenim her mücadeleyi yakından takip ediyor. Herhangi bir adam yarın yaralanırsa veya bitkinlik veya halsizlik belirtileri gösterirse, Stephen o kişiyi kalkanına dokunmakta tereddüt etmeyecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Hiç kimse ondaki şövalye ruhunun yüce olduğunu söyleyemez." Sözlerindeki kinayeyi geri çekmek istermişçesine güldü. "Sir Duncan, benimle bir kadeh şarap içer misiniz?" "İlgilenmem gereken bir mesele var," dedi Dunk. Karşılığını veremeyeceği bir misafirperverliği kabul etme fikrinden rahatsız olarak. "Ben burada bekleyip kukla gösterisi bittiğinde kalkanınızı getirebilirim Sir," dedi Yumurta. "Daha sonra Simeon Yıldız Gözü sahneleyecekler ve ejderhayı da tekrar dövüştürecekler. İşte görüyorsunuz, meselenizle ilgilenildi ve şarap bekliyor," dedi Ryman. "Hem de yıllanmış bir arbor. Beni nasıl reddedebilirsiniz?" Bahanesi olmayınca Dunk yumurtayı kukla gösterisinde bırakıp teklifi kabul etmekten başka seçeneği kalmamıştı. Fossoway hanesini simgeleyen elma, Ryman'ın kuzeninin yaverliğini yaptığı altın renkli çadırın üzerinde uçuşuyordu. Çadırın arkasında iki hizmetkar, küçük bir ateşin üzerindeki keçiyi bal ve otla pişiriyorlardı. "Açsanız eğer yemek de var," dedi Ryman umarsızca, Dunk geçsin diye çadırın örtüsünü tutarken. Bir mangal kömürü iç mekanı aydınlatıyordu ve havayı hoş bir sıcaklığa büründürmüştü. Ryman iki kadehi şarapla doldurdu. Savaş atı Sir Humphrey'e bahşedildiği için Aeron'un Lord Ashford'a öfkeli olduğunu söylüyorlar dedi şarap doldururken. Ama bahse girerim ki ona bu aklı veren amcasıdır. Dunk'a kadehi uzattı. Prens Baelor onurlu bir adam. Peki ya parlak prens değil mi? Ryman güldü. Bu kadar endişeli durmayın Sir Duncan. Burada bizden başka kimse yok. Aeron'ın beş para etmez biri olduğu sır değil. Tanrılara şükürler olsun ki veraset sırasında altlarda. Atı öldürmek istediğine gerçekten inanıyor musunuz? Buna şüphe var mı? Prens Maekar da burada bulunsaydı her şey farklı olurdu. İnanın bana. Eğer rivayetler doğruysa Aeron babası izlediği sürece kahramanlık ve gülümseme saçıyor ama izlemediği sıralarda... Prens Maekar'ın sandalyesinin boş olduğunu gördüm. Kral muhafızlarından Roland Crakehall ile birlikte oğullarını aramak üzere Ashford'dan ayrıldı. Soyguncu şövalyelere dair acayip bir dedikodu var. Ama kalıbımı basarım ki prens sadece sarhoşluktan sızmıştır. Şarap güzeldi ve meyvemsiydi. İçtiklerinin en iyisiydi. Ağızda gezdirdi, yuttu ve "Peki bu hangi prens?" dedi.
Maekar'ın varisi, Daeron, adını kraldan alıyor. Babası etrafta olmadığında ona Ayyaş Daeron diyorlar. En küçük oğlu da onun yanındaydı. Yaz kalesinden birlikte ayrıldılar ama Ashford'a ulaşamadılar. Raymond kadehini bitirip bir kenara koydu. Zavallı Maekar. Zavallı mı? Dedi Dunk tedirginlikle. Kralın oğlu mu? Kralın dördüncü oğlu dedi Raymond. Ne Prens Baelor kadar cesur, ne Prens Aerys kadar zeki, ne de Prens Rhaegal kadar nazik. Ve şimdi de kendi oğullarının erkek kardeşinin gölgesinde kaldığına şahit olmak zorunda. Daeron bir sarhoş. Aeron faydasız ve acımasız. Üçüncü oğul o kadar gelecek vaat etmiyor ki üstad olsun diye onu Hisar'a gönderdiler. En küçüğüne gelince. Sir, Sir Duncan! Yumurta nefes nefese kendini gösterdi. Kapşonu geri düşmüştü ve mangaldaki ışık büyük, karanlık gözlerde parlıyordu. Koşmanız lazım, kıza zarar veriyor. Dunk ayağa kalktı, kafası karışmıştı. Zarar mı veriyor? Kim? Aeron, ona zarar veriyor, kuklacı kıza. Çabuk diye bağırdı oğlan. Ardından fırlayıp yeniden geceye daldı. Dunk takip etmeye yeltendi ama Raymond kolunu yakaladı. Sir Duncan, Arryn soyun bir prensi dedi. Dikkatli olun. İyi bir öğüttü, biliyordu. İhtiyar da aynı şeyi söylerdi. Ama dinleyemezdi. Raymond'un elinden kurtulup çadırdan çıktı. Tüccar tezgahından gelen bağırtıları duyabiliyordu. Yumurta neredeyse gözden kaybolmuştu. Dunk peşinden koştu. Bacakları uzundu ve oğlan da kısaydı. Mesafeyi hızla kapattı. Kuklacıların etrafında seyircilerden bir çember oluşmuştu. Dunk küfürlerini görmezden gelerek aralarına omuz ata ata girdi. Kraliyet kıyafetleri giyen bir muhafız onu engellemek için öne çıktı. Dunk adamın göğsüne büyük elini koydu ve onu itti. Adam da geriye doğru savrulup pisliklerin üzerine kıçüstü serildi. Kuklacıların tezgahı yan tarafa devrilmişti. Donlu şişman kadın yerde ağlıyordu. Muhafızların birinin elinden Florian ve Jonquil'in kuklaları sarkıyordu. Bir diğeri de onları meşaleyle ateşe veriyordu. Üç adam da sandığı açıyor, yere daha fazla kukla dökülüyor ve üzerlerine basıyordu. Ejderha kuklasının parçaları her yere dağılmıştı. Kırık bir kanat bir tarafa, başı başka tarafa savrulmuştu. Kuyruğu ise üç parça halindeydi. Tüm bu yaşananların ortasında uzun ve sarkık kollu, kırmızı kadife kıyafeti içerisinde büyük bir görkemle dizilmiş Prens Aeron, Tansel'in kolunu iki eliyle büküyordu. Kız dizlerinin üzerindeydi, yalvarıyordu. Aeron kızı duymazdan geldi. Aeron kızın elini zorla açtı ve parmaklarından birini yakaladı. Dunk gördüklerine inanmayarak orada aptalca durdu. Sonra bir çıtırdama duyuldu ve hemen ardından Tansel çığlık attı. Aeron'un adamlarından biri Dunk'ı yakalamaya çalıştı. Dunk onu savuşturdu. Üç uzun adamdan sonra Dunk, prensin omzunu yakaladı ve onu sertçe kendine çevirdi.
Kılıcı ve hançerini unutmuştu. Keza ihtiyarın ona öğrettiği her şeyi de. Yumruğu Aeron'un ayaklarını yerden kesti ve çizmesinin ucu da prensin karnına saplandı. Aeron bıçaklarına uzandığında Dunk bileğine bastı ve onu bir kez daha, bu kez ağzından tekmeledi. Onu tam orada ve o sırada ölümüne tekmeleyebilirdi. Ama prensin adamları etrafını sarmıştı. İki kolunda da birer adam vardı. Bir diğeri ise onu arkadan vuruyordu. Birinden kurtulur kurtulmaz diğer ikisi üzerine atlıyordu. Sonunda Dunk'ı yere indirip kollarını ve bacaklarını tuttular. Aeron tekrar ayağa kalktı. Prensin ağzı kanlıydı. Parmaklarından birini ağzına soktu. Dişlerimden birini gevşettin diye söylendi. Bu yüzden seninkilerin hepsini kırarak başlayacağız işe. Saçlarını gözlerinden çekti. Yüzün aşina. Beni seyis yamağı sanmıştın. Aeron gülümsedi. Hatırlıyorum. Atımı almayı reddettin. Neden hayatını çöpe attın? Bu fahişe için mi? Tansel yerde bükülmüş, sakatlanmış, elini sakınıyordu. Aeron çizmesinin ucuyla kızı itti. Buna değmez. Hainin teki. Ejderha asla kaybetmemeli. Delinin teki diye düşündü Dunk. Ama yine de bir prensin oğlu ve beni öldürmek istiyor. O zaman eğer sonuna kadar bildiği bir tane olsaydı dua edebilirdi. Ama buna zamanı yoktu. Korkmaya bile zamanı yoktu. Daha söyleyecek sözün yok mu dedi Aeron. Sıkıcısın Sir. Yine kanlı ağzına dokundu. Bir çekiç al ve tüm dişlerini kır Wade diye emretti. Sonra onu keselim de bağırsaklarının rengini gösterelim. Hayır dedi bir oğlanın sesi. Ona zarar verme. Tanrılar merhamet eylesin. Çocuk, cesur ve ahmak çocuk diye düşündü Dunk. Onu kısıtlayan kolların altında debelendi ama işe yaramadı. Dilini tut, seni aptal çocuk. Kaç, sana zarar verecekler. Hayır, vermeyecekler. Yumurta yaklaştı. Eğer buna kalkışırlarsa babama hesap verirler ve amcama da. Bırakın onu dedim. Wade, Yorkel, beni tanıyorsunuz, dediğimi yapın. Sol kolunu tutan eller gevşedi. Ardından da diğerleri. Dunk ne olduğunu anlamıyordu. Muhafızlar geri çekiliyorlardı. Biri diz bile çöktü. Sonra kalabalık Raymond Fossoway için açıldı. Zırh ve miğferini kuşanmıştı. Eli kılıcındaydı. Kuzeni Sir Stephen hemen arkasındaydı. Kılıcını hali hazırda çekmişti ve onlarla birlikte göğüslerine kırmızı elma arması işlenmiş yarım düzine muhafız vardı. Prens Aeron onları umursamadı. Yumurtaya küstah küçük sefil dedi. Çocuğun ayağına bir ağız dolusu kan tükürerek. Saçına ne oldu? Kestim abi, dedi yumurta. Sana benzemek istemedim. Turnuvanın ikinci günü hava bulutluydu ve batıdan şiddetli bir rüzgar esiyordu. Kalabalıklar böyle bir günde daha seyrek olmalı diye düşündü Dunk. Mızrak dövüşünü yakından izlemek için çitin yanında bir yer bulmaları daha kolay olurdu. Ben onun arkasında dururken yumurta da trabzana oturabilir.
Bunun yerine Dunk'ın manzarası Lord Ashford'un adamlarının onu hapsettiği kule hücresinin dört duvarıyla sınırlı olacakken, Yumurta da locada ipekler ve kürklere sarılı halde bir sandalyede oturacaktı. Odanın bir penceresi vardı ama ters yöne bakıyordu. Yine de Dunk pencerenin önündeki sıraya oturdu ve kasvet içerisinde kasabanın alanının ve ormanın tepesine baktı. Kendinden kılıç kemerini, kılıcını ve hançerini almışlardı. Keza gümüşlerini de. Yumurta ve Ryman'ın kestane ve gök gürültüsünü hatırlamasını umuyordu. Yumurta, diye mırıldandı fısıltıyla. Yaveri, kral topraklarının sokaklarından koparılmış fakir bir delikanlı. Bir şövalye kendini bu kadar aptalca bir duruma düşürmüş müydü hiç? Ahmak Dunk, kale duvarı kadar kalın kafalısın ve Kaan'ı kadar yavaş çalışır aklın. Lord Ashford'un askerleri onları kukla gösterisinden karga tulumbaya götürdükleri için Yumurta ile konuşmasına izin verilmemişti. Ne Ryman'la, ne Tansel'le, ne de bir başkasıyla, hatta Lord Ashford'la bile. Onlardan herhangi birini tekrar görüp görmeyeceğini düşündü. Tüm bildiği onu ölene kadar bu küçük odada tutmak niyetinde olduklarıydı. Ne olacağını sandın ki, diye sordu kendine acı acı. Bir prensin oğlunu yere serdim ve yüzünü tekmeledim. Bu gri gökyüzünün altında baştan aşağı sıklıkla donatılmış asil lordlar ile büyük şampiyonlar bir gün önce oldukları kadar görkemli görünmezlerdi. Bulutların gölgelediği güneş onların çelik miğferlerini fırçalayıp parlatmayacaktı, altın ve gümüş oymalar ışıldayıp göz kamaştırmayacaktı ama yine de Dunk mızrak dövüşünü izlemek için kalabalığın içinde olmayı diledi. Zırhlara kuşanmamış atlar üzerindeki sıradan zırhlar giymiş erkeklerle gezgin şövalyeler için güzel bir gün olurdu. En azından onları duyabiliyordu. Çığırtkanların borularının sesleri gürdü ve zaman zaman kalabalıktan gelen kükreme ona birisinin düştüğünü, kalktığını ya da bilhassa cesurca bir şey yaptığını söylüyordu. Hafif toynak sesleri de duyuyordu. Nadiren de olsa büyük bir kılıç çarpışması ya da bir mızrağın çıtırtısını da. Dunk ikinciyi her duyduğunda ürperdi. Ona Aeron'ın Tansel'in parmağını kırdığında çıkan sesi hatırlatıyordu. Daha yakından gelen başka sesler de vardı. Kapısının dışındaki koridorda ayak sesleri, bahçedeki toynakların darbeleri, kale surlarından gelen bağırış çağrışlar. Bazen turnuvanın sesini bastırıyorlardı. Dunk bunun hayra alamet olduğunu düşündü. Bir gezgin şövalye, şövalyelerin en hasıdır Dunk, demişti ihtiyar uzun zaman önce. Diğer şövalyeler, onları koruyan ya da topraklarının sahibi olan lordlara hizmet eder. Ancak bizler, davalarına inandığımız insanlar için nerede istersek orada hizmet ederiz. Her şövalye, zayıf ve masum olanı korumak için yemin eder ama yemini bana kalırsa en iyi biz tutarız. Bu anısının böylesine güçlü kalması ne kadar da tuhaftı. Oysa ki Dunk bu kelimeleri çoktan unutmuştu. Keza ömrünün sonuna doğru ihtiyar da. Sabah bitip öğle vakti gösterdi yüzünü. Turnuvanın uzaktan gelen sesleri azalmaya ve dinlenmeye başladı.
Alacakaranlık hücreye sızıyordu. Ancak Dunk hala pencere kenarında yaklaşan karanlığı izliyor ve boş midesini görmezden gelmeye çalışıyordu. Ardından ayak sesleriyle demir anahtarların şıngırdamasını duydu. Kapı açılırken toparlanıp ayağa kalktı. Bir yağ lambası taşıyan iki muhafız içeri daldı. Arkalarından elinde bir tepsi yemek olan hizmetkar içeri girdi. Sonra da yumurta geldi. Lambayla yemeği bırakıp çekilebilirsiniz dedi oğlan onlara. Adamlar emredileni yaptılar. Fakat Dunk ağır tahta kapıyı aralık bıraktıklarını fark etti. Yiyeceklerin kokusu kurt gibi acıktığını fark etmesini sağladı. Sıcak ekmek ve bal, bir kase bezelye püresi, bir şiş kızarmış soğan ve közde pişirilmiş et vardı. Dunk tepsinin yanına oturdu, ekmeği elleriyle böldü ve birazını ağzına attı. Bıçak yok diyerek duruma dikkat çekti. Seni bıçaklayacağımı mı düşündüler evlat? Bana ne düşündüklerini söylemediler. Yumurta, üzerine tam gelen eteklerini içine soktuğu uzun kolları kırmızı saten işlemeli, siyah yünden bir gömlek giyiyordu. Göğsünün üzerinde Targaryen hanesinin üç başlı ejderhası işliydi. Amcam sizi kandırdığım için alçak gönüllü bir şekilde sizden af dilemem gerektiğini söylüyor. Amcan, dedi Dunk. Bu Prens Baelor herhalde. Çocuk perişan görünüyordu. Yalan söylemeyi hiç istememiştim. Ama söyledin. Her konuda hem de. Başta ismin olmak üzere. Prens Yumurta diye birini hiç duymadım. Aegon'un kısaltması. Kardeşim Aemon bana yumurta derdi. Şimdi Hisar'da üstatlık eğitimi alıyor. Daeron da bazen bana yumurta diyor. Kız kardeşlerim de öyle. Dunk şişi kaldırdı ve bir parça et attı ağzına. Daha önce hiç tatmadığı muhteşem bir baharatla tatlandırılmış keçi etiydi. Yağlı çenesinden aşağı aktı. Aegon diye tekrarladı. Tabii ki Aegon'dır. Ejderha Aegon gibi. Aegon adında kaç kral oldu? 4 dedi çocuk. 4 Aegon. Dunk çiğnedi, yuttu ve biraz daha ekmek kopardı. Neden yaptın bunu? Ahmak gezgin şövalyeyi aptal yerine koymak için bir oyun muydu? Hayır. Çocuğun gözleri yaşlarla doldu. Ama yiğitçe duruyordu. Daeron için yaverlik yapmam gerekiyordu. O benim en büyük abim. İyi bir yaver olmak için öğrenmem gereken her şeyi öğrendim. Ama Daeron pek iyi bir şövalye değildi. Turnuvada at binmek istemiyordu. Bu yüzden Yaz Kalesi'nden ayrıldıktan sonra maiyetten uzaklaştı. Ama aynı yoldan geri döneceğine doğrudan Ashford'a gitti. Böyle olursa bizi asla aramayacaklarını düşündü. Kafamı da tıraş etti. Babamın bizi aramak için adamlar göndereceğini biliyordu. Daeron'ın sıradan bir saçı var. Biraz açık kahverengi. Farklı bir şey yok. Fakat benimki Aeron ve babamınki gibi. Ejderhanın kanı dedi Dunk. Gümüşi, altın saçlı ve mor gözlü. Bunu herkes bilir. Kale duvarı kadar kalın kafalısın Dunk.
Evet, böylece Daeron tıraş etti işte. Turnuva bitene kadar saklanmamızı istiyordu. Ancak o sırada siz beni seyis yamağı sandınız ve... Gözlerini indirdi. Daeron'un savaşıp savaşmayacağı umurumda değildi. Sadece birinin yaveri olmak istedim. Üzgünüm Sir, gerçekten üzgünüm. Dunk düşünceli bir şekilde ona baktı. Bir şeyi böylesine sıkı sıkıya istemenin ve sırf ona yakınlaşabilmek için korkunç bir yalan söylemenin nasıl bir şey olduğunu biliyordu. Benim gibi olduğunu sanmıştım dedi. Belki de öylesindir. Sadece düşündüğüm şekilde değil. İkimiz de hala kral topraklarındanız, dedi oğlan umutla. Dunk gülmek zorunda kaldı. Evet, sen Aegon'un tepesinin zirvesinden, ben de dibinden. Aralarındaki mesafe çok değil, Sir. Dunk soğandan bir ısırık aldı. Sana lordum veya majesteleri falan da demem gerekiyor mu? Saraydayken diye itiraf etti çocuk. Ama diğer zamanlarda eğer isterseniz bana yumurta demeye devam edebilirsiniz, Sir. Benimle ne yapacaklar yumurta? Amcam sizi görmek istiyor. Yemeğinizi bitirdikten sonra Sir. Dunk tabağı kenara itti ve ayağa kalktı. O halde bitirdim. Zaten bir prensin ağzına tekmeyi yapıştırdım. Diğerini bekletmek istemiyorum.